Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün iki bin yirmi Ağustos bir. Yarın iki Ağustos iki bin yirmi Pazar günü olacak ve yarın kız kardeşimin doğum günü olacak. Pardon, düğün günü olacak. Ee, bununla ilgili düşüncelerimi paylaşmak istedim sizinle. Ee, kız kardeşim üç ay içerisinde, e, evlilik hazırlıklarını hızlı bir şekilde tamamladı. Ee, kendini artık düğüne hazır bir şekilde hissediyor. Ee, yarın düğünü olacak ve ben, e, evimden kız kardeşim, benim küçük elim gidiyor diye, e, bir duygusallık yaşıyorum açıkçası. İçimde bir böyle bir hüzün var. Yani insan kız kardeşinin evden gidişine, e, şahit olduğunda çok garip duygular hissediyormuş. Sanki böyle istiyorum ki hep birlikte yaşayalım, hep böyle bir yaşamım olacak. Ee, kardeş kardeş yaşayıp gideceğiz. Ben de bir evliyim bu arada ama onun sanki böyle hep annemin babamın evinde, hep küçük kardeşimiz, bizim küçük kız çocuğumuz şeklinde kaldığını görüyordum. Böyle devam edeceğini umuyordum. Hani böyle bir yaşamım devam edecekmiş gibi bir beklenti içerisindeydim. Ama bunun olmadığını görmek, artık onun da bir ev çekip çevireceğini, başka bir yaşama gideceğini, hani ömrünün daha uzun olan kesiminin Allah izin verirse başka bir evde başka bir insanla devam edeceğini, annemin babamın evine ailemi görmeye, ziyarete gittiğim zaman kız kardeşimi mümkün mertebe orada göremeyeceğimi görmek, düşünmek beni açıkçası bayağı bir hüzünlendirdi. İlk başta kafamda düşündüğüm şeyler bu konu idi. Ee, kız kardeşim mesela gideceği zaman valizinin tamamını hemen hemen evden giysilerini, eşyalarını falan götürmesi gereken ayırmış. Hemen hemen çoğunu götürmüş. Yani sadece son bir iki günlük giymesi gerekenler falan kaldı. Çok küçük küçük parçalar, gözden kaçanlar kaldı. Onun dışında evde annem, babam ve ablam şeklinde, e, üç kişilik bir eve dönüştü. Ben bunu, e, bir iki gün önce oraya gittiğim zaman denk geldim, gördüm. E, dolabın boşalmış olduğunu bile görmek açıkçası, e, ağır bir şey. Kız kardeşimi çok seviyorum. Umarım evliliklerinde çok mutlu olurlar. E, eşiyle benim yaşadığım evliliğim gibi güzel, uzun süreli, eğlenceli, kendilerine bir şey katabildikleri asil bir yaşamları olur. E, benim düşüncelerim şimdilik bunlar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Teşekkürler.